İlk düdük çaldı. Mücadele Karamürselspor başladı. Nokta Televizyonu'na bir kez daha hoş geldiniz. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bol gollü, keyifli, güzel bir maç olsun. Futbolun konuşulduğu bir maç olsun istiyoruz. Batuhan. Batuhan'a baskı var. Serbest vuruş. Tehlikeli sayılabilecek bir nokta. Takımın gerisinde Tarık Mayhoş var. Tanıdık bir isim. Geçtiğimiz sezon Belediye Derince Spor'da çok etkili bir oyuncuydu. Bugün mahallesi, daha doğrusu ilçesi Ferizli'dedir kendisi. Kırmadı hatırlı dostları, öyle söyleyelim. Ve bugün bu sezon 66 numaralı formasıyla top onda. Ceza sahasına doldurdu topu bir kez daha. Yunus. Gökhan Akıllı'nın yanından sıyrıldı. Sol kanattan Berat geliyor şimdi. Ceza sahası içerisinde Karamürsel gole gidiyor. Orta geldi Yunus. İnanılmaz bir kurtarış. Bir kafa. Çizgiden çıktı Deniz Berk. İnanılmaz bir kurtarış sonrasında çizgiden çıktı. Karamürsel gole çok yaklaştı. Orhan Şenmemiş. Orhan birinci harekette rakibinden kurtardı. Sol kanada doğru verdi topu. Doğukan aldı. Doğukan yaptı ortasını, uzak noktaya doğru gitti. Ahmet Turan çevirdi içeriye. Zor pozisyonda çevirdi. Yerden seken top kaleci Kaan'da kaldı. Kaan İr. Hemen kullanıldı köşe vuruşu. Yunus. Yunus yaptı ortayı. İbrahim Demirel yükseldi. Boşta kaldı mı? Uzaklaştırdı savunma. Ferizli'de. Emre. Emre kurtardı iki oyuncu arasından Emre. Emre. Ahmet Turan beklemiyordu. Sırtı dönükken pas verdi. Erkan İnan yerden keskin bir orta yanağlarda kaldı. Orhan Şenmemiş. Ahmet Berke. Ahmet sarıldı. Ahmet gole gidiyor. Yerden bir şut. Bir kez daha Kaan. Berat aldı şimdi. Çizgi üzerinden hareketlenen Emre vardı. Berat'a yükselttiği yer boşta bir pozisyon. Ahmet Turan ilk kontrolü iyi olmadı. Ahmet topu iyi kontrol edebilse golle mutlak bir gol pozisyonu yakalayacaktı Karamürsel. Fırat kullanacak serbest vuruşu ceza sahası içerisinde 4 hareketli oyuncu var. Ferizli'de yapılan orta iyi noktaya doğru geldi. Biraz açıldı. Tarık şu an yükseltti topu. Berat. Berat birinci harekette kurtardı, pasını da verdi. Şimdi Erkan İnan aldı. Erkan sol tarafa doğru açtı oyunu. Doğukan. Doğukan yapılan orta. Bir kafa! Top ağlarda ama.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Furkan orta geldi, geçmedi. Ceza sahası dışından bir şut geldi Emre Kar'dan, top dışarıya çıktı. Orhan. Sağ kanada doğru iyi bir top. Berat aldı şimdi. Berat birinci kontrol. Berat vurdu üstten dışarıya. Olcan Duran mücadelenin hakemi ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarıda gol yok değerli izleyenlerimiz. 0-0 sona erdi Karamürselspor. Ferizli 2011 mücadelesi ikinci yarıda sizlerle birlikte olacağız. İlk düdük çaldı. İkinci yarıya Ferizli Spor başladı. Bir kez daha iki takıma da başarılar diliyoruz değerli Nokta TV izleyenleri. Ceza sahası içerisinde gol tehlikesi, bir şut geldi üstten dışarıya. Gökhan. Yunus aldı şimdi ceza sahasında. Yunus vurmadı, sol ayak. Yunus plaseye gönderdi yandan dışarıya. Bir şut düşüncesi Berat'tan, Gökhan'dan sekti top. Erkan İnan. Savunmasından oyunu kurdu sol tarafa doğru Doğukan. Doğukan yakın kale direğine doğru bir orta geldi. Gözler maçın hakemine çevrildi. Devam dedi Oğuzcan Duran. İki kişi arasında Yunus. Doğukan. Doğukan'ın ortası. Açıldı top. Boşta kalır mı? Ceza sahası içi bir şut düşüncesi. Yerden bir pas. Fırat. Yunus. Yunus çerçeveyi gördü. Yunus vurmadı. Pasında Berat. Ceza sahası içi. Berat son çizgi. Berat topla buluştu. Berat'ın pasında Alper. Orhan sağ kanada doğru. Eren Akkaya son çizgi. Eren pası. Orhan plase boşta kaldı. Bir orta daha geldi. Açıldı top şimdi Yunus'ta. Yunus. Baskısı yoğunlaştı Karamürselspor'un. Yunus. Yunus'un ortası. Orhan'a gelmedi. Savunma girdi araya. Şimdi Karamürselspor hata. Eren Akkaya ceza sahası içerisinde. Eren. Eren son çizgi. Eren yerde kaldı. Devam diyor karşılaşmanın hakemi Oğuzcan Duran. Vuruş! Gol! Gol! Karamürselspor öne geçiyor. Karamürselspor öne geçiyor. Köşe vuruşu çok iyi noktaya doğru geldi. Orada kaleye inanılmaz bir gol kaçtı. İbrahim. İsmail kontratak şansı olabilir. Orhan Şenmemiş aldı şimdi Orhan. Orhan sol çizgi üzerinden koptu gidiyor Orhan. Orhan karşısında Gökhan var. Orhan Gökhan. Şimdi Orhan sağ tarafa doğru pasını verdi. Topla buluşan oyuncu ceza sahası dışından şutu çeken oyuncu.
Fırat İbrahim'i geçti, ceza sahası içi Alihan gole gidiyor. Alihan ceza sahası, Alihan'ın vuruşu, top direkten döndü. Top direkten döndü. Ferizli gole çok yaklaştı. Batuhan savunmadan uzun bir top gönderdi. Koşan Eren Akkaya. Eren alacak. Eren yerde kaldı. Bakıyoruz karşılaşmanın hakemine. Eren ellerini açtı. Köşe vuruşu. İbrahim top bekliyor ceza sahasında. Uzak noktada Alperen var. Orta geldi. Bir kafa! Çizgiden çıktı bu da. Ahmet uzak noktaya doğru gönderdi. Batuhan vurdu kafayı. Orhan Şenmemiş. Alper kaleye doğru şut düşüncesi İsmail'e kaldı. İsmail! İsmail! Bakıyoruz karşılaşmanın hakemine. Penaltı kararı çıktı. İşaret geldi. Fırat geldi topa. Fırat vurdu topa. Ağlarda 1-1 oldu. Ferizli beraberliği sağladı. 87. dakika. Gol sevincini yaşarken Fırat, Karamürselsporlu futbolcuların da gerilmesine neden oldu. Orhan İbrahim'e doğru. Bir voley düşüncesi. Eren Katkay yaptı ortaya Eren. Berkay'ı geçti. İki kişi arasında gol tehlikesi, vuruş. Gol! Gol! Karamürsel öne geçti. Karamürsel öne geçti. Alperen attı. Karamürsel öne geçti. Alperen Doruk. Oyuna sonradan girdi. Topu ağlara gönderdi Alperen. Sağ tarafa doğru güzel de bir pas verdi. Eren Akkaya aldı şimdi son çizgi üstünde. Eren ceza sahasına sokulacak. Eren de top hala. Son çizgi. Eren vurdu, direkten döndü. Ve maçın hakemi Oğuzcan Duran son düdüğünü çaldı. Karamürselspor mücadeleyi 2-1 kazandı değerli izleyenler. Müthiş bir maç oldu. İki takımı da kutluyoruz.